Bir de buradan.
Cansu, <clears throat> e, rica etsem biraz konuşabilir miyiz acaba?
Levent şu an hiç müsait değilim. Çok işim var.
Evet ama e, şey, bu kadar yorma sen kendini diyorum. E, gel beraber bir şeyler içelim.
Hayır canım şu an bir şey istemiyorum. Teşekkür ederim.
Hiç mi? Hiç mi?
Hiç. Hiç Levent şu an muhasebeye gitmem lazım.
E, <clears throat> dinle beni. Akşam seninle çok özel bir konu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bana zaman ayırabilir misin acaba?
Bla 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 konuş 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 konuş.
Bla bla mı?
Hı hı.
Bla bla. <clears throat> Bak lütfen diyorum. Lütfen.
Levent'ciğim sabahına pişman olacağın şeyi falan söylersin. O yüzden bence konuşmaya hiç gerek yok. Hı hı.
Ne kadar da ilgili bir şirketim var değil mi? Yani bana hemen yedek telefon buldular.
Ya adamı hasta etmesinler seni bu kadar böyle her seferinde uzağa göndereceklerse bilemiyorum yani.
Bence sana asla yaranamayacaklar. Aa, Levent arıyor. Efendim Levent?
Ah Ezgi'cim merhaba, nasılsın? İyi, ne olsun. Ee, şey, senden bir yardım isteyecektim de.
Olur tabii, söyle.
Akşam Cansu için Lagabya'da bir organizasyon düzenlemek istiyorum. Böyle biraz romantik bir akşam olsun istiyorum. Acaba sen ilgilenebilir misin diye soracaktım.
Ya tabii ilgilenirim de sorabilir miyim neden diye?
Niçin? Şunun için Cansu'ya evlilik teklif edeceğim de onun için.
Ne? Levent bu çok güzel bir haber, çok sevindim. Sen hiç merak etme, organizasyon işi bende. Cansu'yu da kandırır getiririm mekana. Haber vereceğim sana. Görüşürüz. İnanmayacaksın. Levent Cansu'ya bu akşam Lagabya'da evlenme teklif edecek.
Hadi be süper.
Evet, Ozan'la Deniz de davetli tabii biz de.
Ben Ozan'ı tanıyorsam gaza gelip Deniz'e evlenme teklif edebilir ha.
Ne güzel işte, etsin. Çifte düğün yaparız.
Yani sürat öldürür diye biliyorum. Fazla hızlı olmaz mı?
Olmaz. Önemli olan ne kadar uzun zamandır ya da kısa zamandır beraber olduğun değil. Önemli olan karşındaki insanın neler hissettiği.
Hı.
Yani hislerinden eminsen bence beklemek manasız.
Ağzımın payını aldım ben. Hmm, ben yeniyim zaten bu işlerde biliyorsun.
Hiç merak etme acemi sevgilim. Ben sana her şeyi öğreteceğim. Deniz, hazır mısın? Az önce hayatımın en tatlı iş teklifini aldım.
Hazırım, evet, dinliyorum.
Levent Cansu'ya evlilik teklif edecekmiş. Benden yardım istedi. Akşam boş bırak, çok önemli işlerimiz var.
Ay inanmıyorum, sen ciddi misin ya?
Çok ciddiyim.
Evet, toplantı için hazırlıklarımız tamam mı?
<laughs> Ay, o yüzden su kapatıyorum, sonra ayrıntılı konuşuruz, tamam mı? Öpüyorum. Ya sen çok bekledin. Hadi gel sana bir kahve ısmarlayayım içeride, hem iş yerimi görürsün.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Hı.
Kahveyle kurtaramazsın öyle. O kadar işe girdin. Şaşalı bir şey olması lazım.
Ne istiyorsun? Ne, ne kadar şaşalı?
Teşekkür ederim. Herkes hazır mı?
Yes. Hı hı.
Güzel. Güzel. Aynen.
Tamam. Tamam, tamam. Tamam geliyorum hemen. Hayatım ben gidiyorum dükkana. Yeni mekanla ilgili gelişmeler varmış. Borcun olsun.
O zaman ben burada işlerimi toparlarım. Sonra senin yanına gelirim. Sen bana kahve ısmarlarsın. Olur mu? Olur mu? Görüşürüz.
Bay bay.
<clears throat> Evet, ee, şu ne kadar acaba?
O çok özel bir ürün. kırk iki bin dolar.
kırk iki bin dolar mı? Neden? İki artı bir mi? Deniz mi görüyor?
Anlayamadım.
Önemli değil. Ee, o zaman şu ne kadar? Küçük, küçük olan var orada.
O otuz altı bin dolar.
otuz altı bin mi? <laughs> Desenize ummadık taş baş yarıyor. <laughs> Yani böyle espriler yapıyorum çünkü sinirlerim bozuldu bir an. kırk iki bin diyorsun, otuz altı bin diyorsun. Fiyat koymuşsunuz da. Neyse canım, e, yani kum tanesi kadar şey alamayacağımıza göre büyük. E, en büyüğünü verin. Öyle değil mi? Aşağısı bize yakışmaz.
Hazırlayayım hemen.
<clears throat> Bir dakika. Em, emin misin?
Nasıl?
E, emin miyim? <clears throat> Tabii hazırlayın. Şey, Akın'dı değil mi? E, sinirlerim oynadı. Anlatabiliyor muyum? Çünkü fiyat koymuşsun. Anca yani beyni şaka olduğuna inandırmak gerek biliyor musun? Anca şaka olunca çünkü o parayı çıkartıyor beyin. <laughs> Evet.
Taksit mi tek çekim yapalım?
Taksit mi? <laughs> Taksit diyor ya. Ya sen beni çok güldürüyorsun Akın. Çok güldürüyorsun. <laughs> Tabii ki taksit. Dokuz taksit hem de. Al. Çeksene şunu Akın. Akın ha? Pek kuyumcuların ismi Akın olmuyor ama sana bu ismi koymuşlar. Akın.
Heh. Efendim canım.
Ne yapıyorsun canım?
İyi, ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Ben de çok iyiyim. Bu akşam saat sekizde Lagabya'da buluşuyoruz. Yeni işimi kutluyoruz.
Canım ya ben biraz yorgunum. Başka gün kutlasak.
Hayır Cansu, itiraz kabul etmiyorum. Bak akşam sekizde oradasın.
Tamam tamam, seni hiç kırar mıyım ben güzelim?
Seni çok seviyorum ve hiç merak etme canım kuzenim, çok eğleneceğiz. Sana bunun garantisini veriyorum, çok eğleneceksin.
İnsan sevdiği işi yaparken hiç çalışıyormuş gibi hissetmiyor değil mi Ezgi'ciğim?
O kadar doğru ki Ozan.
Bu arada şey, e, insan sevdiği kişiyle çalıştığında da bak yorulmuyor. O da var.
Hı, geçti sevgilim, geçti. Açtık biz o konuyu.
Evet.
Hı hı.
Bence insan sevdiği işi sevdiği şekilde yapmalı.
Bence de.
Ezgi, Levent'in haberi var mı bu gece?
Verdim, verdim tabii de işim var dedi, gelmedi.
Aa, Allah Allah. Ne işi var acaba?
Bilmem, siz küs müsünüz hala?
Yani küs değilim. Biraz trip atıyorum. Ama sanki azıcık abartmış olabilir.
Tribi ölçülü atmak lazım. Fazla atınca.
E tabii. Ne oluyor ya?
Bir şey yok, rutin. Restoransal.
Kutlama mı var?
Hep oluyor.
Hep buluyor yani.
Müzik!
Müzik mi?
Ne, ne oluyor? Sürpriz. Ne yaptınız siz ya?
Aşkım ne yapıyorsun? Tamam. Tamam. Ha hayır. Ha hayır. Ha hayır. Levent.
Bebeğim, burada bütün sevdiğimiz arkadaşlarımızın huzurunda sana bir kere daha ve ayık olarak ve gerçek bir yüzükle tekrar soruyorum.
Benimle, benimle evlenir misin?
Evet.
Sen, ben ve bebeğimiz, üçümüz çok mutlu olacağız.
<laughs> Levent ne kadar ayıp. Hemen çocuk mu istiyorsun? <laughs>
Hayır, e, hayatım şey, e, hamilesin ya sen hamilesin.
Yo, hamile değilim.
Hamile değil misin?
Hı hı.
Barmen dedi hamile dedi.
Ben... <laughs> Sen var ya sen. Hayır, e, sen onu karıştırıyorsun. E, ben zarfları karıştırmışım hastanede. Yanlış bilgi. <laughs> Hamile değilim.
Değil misin?
Değilim.
Hiç mi değilsin?
Hiç değilim.
E, e, evet ama ben şimdi sana evlilik teklif etmiş oldum. E, ettim yani.
Levent, Levent, Levent. Levent!
Ay, <laughs> bir gittim geldim.
Hoş geldin doktor.
Hoş bulduk barmen. E, şey, hamile değil misin bebeğim sen?
Ne? Değilim Levent. Bir mahsuru mu vardı acaba?
E, yok yok, e, şey, e, nerede kalmıştık? Ne cevap vermiştin?
Ha bir düşüneyim. Evet demiştim.
Evet mi demiştin?
Evet demiştim.
Evet demiştim. Bir de buradan. Cansu dur. Bak, ben seni çok seviyorum. Tamam mı? Yani dün hamile değilim deyince kısa süreli bir şok yaşadım. Kabul ediyorum. Ama teklifim gerçekti. Ya Zeynep'le bile konuştum. Artık dönüşü yok.
Tüm kalbinle mi?
Evet. Tüm kalbimle.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Hadi tut elimi. Tut.
Emin misin?
Rica ediyorum, tut elimi.
Teşekkürler.
Oo Levent'ciğim, hayırlı olsun. Cansucuğum, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Doktor Bey, sağ olun.
Işıl Hanım, merhaba. İçeri şimdi el ele girdiler. Tebrikleri kabul ediyorlar. Ha, bu yeni haber değil yani. Kızınız söyledi demek.
Teşekkür.
Yüzüne bakabilir miyim? Efsane yüzük, çok güzel.
Peki şeyden haberiniz var mı? Parmağında tek taş var, evlilik teklif etmiş.
Çok güzel, çok yakışmış Cansu.
Hmm. Bunu bilmiyordunuz yani.
İyi günler.
İyi günler. Görüşürüz.
Tamam, kapatıyorum ben. Cansu Hanım, Levent Bey, tebrik ederim. Çok mutlu olun.
Teşekkürler, çok mersi.
Teşekkürler, sağ ol.
Ya ne kadar abartıyor herkes. Sanki icat bulduk, üretime çıktık.
Ya ne alakası var? İnsanlar mutluluğumuzu paylaşıyor işte, ne güzel.
Aa, hoşuma gitmiyor böyle yapışıyorlar.
Gel. Ne güzel şeyler aldık değil mi?
Evet.
Ee, yorulmadın inşallah.
Yorulmadım.
Süper. Tamam. Şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun? Yukarı çıkıyorsun, elini yüzünü yıkıyorsun, üstünü değiştiriyorsun. Seninle mutfakta buluşuyoruz.
Ne yapacağız ki?
Pasta.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Ama ben yapmasını bilmiyorum ki. Yani annem çok yoğun çalışıyor. O yüzden fırsat kalmadı.
Olsun, önemli değil. Ayrıca ben sana bir sır vereyim mi? Ben de pek pasta yapmasını bilmiyorum. Ama bence birlikte başarabiliriz.
Zeynep'le sana bir sürpriz hazırladık. Hazır mısın?
Görelim bakalım.
Zeynep, getirebilirsin.
Allah Allah. Hayır olsun. Aa.
Senin için yaptık babacığım.
Aa, neler görüyorum neler. Vay vay, bu nedir? Siz müthiş bir ikili oldunuz.
Aldık.
Ah, çok da güzel kokuyor. Fakat bu sadece benim pastam. Sadece ben yiyeceğim.
Hmm. Tamam.
Tamam. <laughs>
Olur.
Hmm.
Sen bir de bizim dansımızı görsen.
Ya.
Allah Allah.
Ya.
Dans da mı var? E, kıskanırım ama.
E kıskan, ne yapalım artık? Yapacak bir şey yok bununla ilgili. Görmek ister misin?
Görelim.
Hadi. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aa, çok güzel. Gel buraya. <laughs> Canım kızım benim. Sen mi yaptın koreografiyi?
İkimiz beraber yaptık babacığım.
Beraber. Ha. Peki.
Ee, o zaman pastamızı yiyelim mi?
Olmaz. Bu sadece benim pastam.
Bize de ucundan şu kadar verir misin?
Tamam, kabul.
Tamam.
O zaman yiyelim.
Tamam. Hoppa! <laughs>
<laughs> Nasıl çektim? Başarılı bir şekilde. Bütün mevzu burada denge.
Ay
Hay Allah.
Kaybettin.
Denge işte. Evet kızım. Artık geç oldu, uyusak mı?
Tamam babacığım.
Ha?
Cansu abla bana kitap okur musun?
E, ben okuyayım kızım. Hı?
Hayır, Cansu abla okusun.
Ya tabii ki okurum. Hadi kalk.
Pekala.
Hadi gel iç. İyi geceler.
Yani ben yıkmasam kasıtlı olarak sabaha kadar devam edecek. Kimin icadıysa üst üste koymuşlar da şey yapıyorsun. Müteahhit miyim ben?
Kitap bu.
Hmm. E, uyumadan önce fazla kalın bir kitap değil mi bu okumak için?
Annem hepsini bir gecede okurdu.
Öyle mi? Ha. E, tamam, ben de okurum o zaman.
O zaman ben pijamalarımı giyip geliyorum.
Tamam canım. Kaç sayfa bu ya? Oku oku bitmez ki. Rengarenk kelebeklerin coşkusuyla uçuştukları sığ ormanda tüm orman canlıları yaşam koşullarını sağlamak için günlük işlerini yapma telaşı içinde koşturuyorlardı. Ha, e, Zeynepciğim, uykun geldi. E, istiyorsan sen yat, yarın devam ederiz. Ne dersin?
Hayır Cansu abla, çok güzel okuyorsun. Zevkle dinliyorum seni.
Ya, devam ediyorum biz.
Ben burada mı uyuyakalmışım ya? Cansu niye uyandırmadı ki beni? Ah. E, o zaman Cansu nerede uyudu? Cansu... Allah Allah. Cansu.
Ay papatyaların yapraklarına. Aa.
Bebeğim, bebeğim ne yapıyorsun burada?
Hay, uyuyakalmışım aşkım, boynum tutulmuş.
Hayır, kitap okumaya diye gittin yoksun.
Okuduğum kitaba baksana ya.
Bakayım.
Ah.
Ama bu çok ağır bir kitap. Sanki Zeynep seni de biraz zorlamak için kasıtlı olarak bunu seçmiş gibi.
Yok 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 yok.
Yok, ben bu konuşacağım bu konuyu.
Ya Levent saçmalama, kitapların arasından ben seçtim. Hadi gel gidelim kahvaltı hazırlayalım biz.
Peki tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.